Herkese iyi hafta sonları. Bugün sizlerle Jungle Tales isimli bu kitapla birlikteyiz. Bebekler için yapılmış bir kitap. sıfır üç yaş arasına hitap ediyor arkadaşlar. İngilizce bir eser. Adından da göreceğiniz gibi. İçerisinde ama yazılar yok. Ee, bu kitabın en büyük özelliği bebekleri e, mutlu eden şöyle hışır hışır bir yaprak sayfa yapısının olması. Şu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda hiçbir yerinde sert bir kısmı yok. Ee, bu şekilde hayvanları anlatılan doğa bilim temalı bir kitap. Şu şekilde hayvanları gösteriyor. Ee, şuradan da kapalıyken şöyle bu kuyruğunu görerek içerideki hayvanın ne olduğunu tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Mesela videoyu burada durdurun, siz tahmin edin. Şu hayvan hangi hayvan olabilir? Bilemeyenler oldu arkadaşlar. Buna kaplan diyenler oldu. Evet, tabii ki ne olacak? <laughs> Leopar olacaktı. Bu şekilde biraz zor bir kitap. Dediğim gibi İngilizce, bebeğiniz anne karnından İngilizce seslerle büyümesi lazım bu kitabı anlayabilmesi için. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.
Asma özelliğinden bahsetmedim.
Özelliğinden bahsetmedim.
Asma.
Evet, şurasından da asma özelliği var. Burayı sen kurguda kesip yapıştırırsın. Şöyle e, istediğimiz bir yere asabiliyoruz. Bebişimiz burasını. Bu bebek için zararlı olur mu ya cırt cırtı? Olmaz herhalde. Kapalı tutarsın böyle. Şöyle. Bebişin ilk kitabı. Onu böyle okuyacak o. Oturduğu yerde. Aynı zamanda hayvan dostlarımıza da alabiliriz ilk kitap olarak. Bu da iyi, farklı bir fikir. Bu kadar. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkürler.